Günaydın, günaydın. Cunda Adası'nda sahilden.
Deniz ve Mehtap sordular seni. Neredesin? Hareket çekiyorlar bana. Onlar da bizdenmiş. Eyvallah yaptım ben de. Bir şansımızı deneyelim bakalım. Yürüyerek geçebilecek miyiz? Sonra dedim ki kendime, niye bu gece Maden Adası'nda yatmıyorum? Amanin bo! Nerelere geldik böyle? Let's go! Bu hafta da Ayvalık'a gidelim. Cunda Adası'nı keşfedelim mi? Hadi let's go. Neymiş neymiş? Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü. Şöyle bakalım, bu tarafa gidelim. <laughs> Az önce gençler geçti. <laughs> Hareket çekiyorlar bana. Onlar da bizdenmiş. Eyvallah yaptım ben de. Hiçbir şey de gözünden kaçmıyor. Ne buldun? Su kuyusu. Hello. Oh yeah. Müzeymiş. Ayşe Manastırı. Bir şansımızı deneyelim bakalım. Yürüyerek geçebilecek miyiz? Sonra dedim ki kendime, niye bu gece Maden Adası'nda yatmıyorum? Dalyan'dan geçiyoruz şimdi. Vallahi hep iyi insanlar karşıma çıkıyor. Bu sefer de adaşım Ahmet abi denk geldi. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan derken Maden Adası'nda kalacağım, erzak almaya gittim dedim. Ya siktir et, Maden Adası'nda bir şey yok, sen gel dedi benim oraya. Neresi abi? Beton iskelenin oradan gireceksin. Dalyan'mış. Gördüğün gibi Maden Adası ve karşısı.
Karşımızda olduğu yer. Ee, Türkiye'de sayılı birkaç özel yerden biri. Ee, ilk Didim Saplı Adayı görmüştüm. Karadan pedal basarak denizin içinden adaya çıkabiliyorsun, Saplı Ada. Bu Maden Adası da öyle. Ee, suyun içinde denizde pedal basarak yuppi diyorsun. Maden Adası'na çıkıyorsun ama Ahmet abi aklımı çeldi ve buraya dalyana soktu beni. Gece buradayız. Neden? İyiyim böyle. Cunda Adası'nda Rumların terk ettiği taş binalar arasından, yine Rumların yapmış olduğu yolların arasından bu geceki kamp yerime ilerliyorum. Maden Adası'nı karşımıza aldık. Mekan burası. Bana özel koy, iyi mi? Ahmet abinin hamamında yatacağım. Hadi bakalım. Ohohoho.
Günaydın, günaydın. Cunda Adası'nda sahilden, Salatacı koyundan günaydın bakalım.
Cunda eskiden hep böyle bahçeymiş. Sonradan bir ev yapılmış, arkası gelmiş ve şu anda önü durdurulamıyor. Hayvan, koyun ve bahçe bolmuş.
Oh ulan. Hadi bakalım. Hadi. Başkan dedim sana. Şimdi ben atlıyorum ben. Oh.